Iron Man, burası benim evim, gördün mü?
Evet gördüm.
Hmm, arabam var, bir de motorum var.
Evet, hepsi, hepsi, hepsi de çok güzel.
Direkt kırmızı.
Özellikle bu süper güç araban çok güzel, kırmızı olan.
Anladım.
Bu kırmızı değil mi?
Hayır, sadece kırmızı değil.
Oo, renk de değiştiriyor. O zaman sen onu bana bir gün ver ve ben onu kullanayım, olur mu?
Olur.
Tamam. Hadi ben şimdi gidiyorum. Daha sonra tekrar gelirim. Muhteşemmiş araban, evin, bütün motosikletlerin.
Tamam.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay. Birazcık uyuyayım.
<laughs> Sessiz olun, sessiz.
<laughs>
Ne yapalım şimdi gece ninjası? Gel bu tarafa gel.
Arabasını çağırayım.
Biraz sessiz ol.
Tamam.
Evet evet, arabasını alalım. Ama yavaş olun, sessiz olun, tamam mı? Bizi yakalarsa yoksa döver.
Tamam.
Hadi alalım ve hemen gidelim, şu taraftan getirin yavaş yavaş. O bu nasıl böyle? O aman Allah'ım, bu ters dönüyor. Allah Allah. Hadi hadi bin, hadi gidelim.
Getirin buraya.
Evet getirelim hadi buraya, çabuk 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 çabuk.
Hadi.
Evet, araba burada böyle dursun. <laughs> Kimse bulamaz burada arabayı.
<laughs>
Örümcek Adam da bulamaz.
Evet.
Iron Man de bulamaz.
Biraz yoruldum da.
Pijamaskeliler de bulamaz.
<laughs>
Hadi, hadi burada dursun, biz kaçalım.
Hmm, çok güzel uyumuşsun. Hmm. Aa, benim süper arabam nerede? Acaba Iron Man mı aldı? Sorayım. Iron Man, süper arabamı sen mi aldın?
Hayır, ben almadım. Ben almadım.
Kim, kim almış arabayı?
Kim almış olabilir? Arayalım onu.
Tamam. Ben
Kim almış olabilir? Pijamaskellere soralım mı?
sorarım hadi.
Tamam.
Pijama benim süper kırmızı arabam yok.
Evet. Yok. Örümcek Adamın kırmızı arabasını kim almış olabilir? Bence Romeo almıştır. Başka?
Ay kız almış olabilir.
Evet. Gece ninjası da olabilir.
Evet.
Hadi gidip onların nerede sakladığını bulalım. Onlara ve cezayı verelim. Geçen de timsahı bizim gölümüze atmışlardı yüzdüğümüz yere.
Evet.
Hadi cezalarını vermeye gidelim.
Evet. Aa, burada buraya sakladıklarını biliyordum. Evet.
Aa, buldun buldun, gerçekten de buldun Baykuş Kız. Evet, Örümcek Adam, Spider-Man, gelin bulduk.
Hadi.
Geliyoruz.
Evet, hadi alalım onu. A- hayır, gelmiyor. Hayır, olamaz. Olamaz, burayı yapıştırmışlar, biz de yapıştık. Çıkamıyoruz.
Olamaz.
Çıkama, çıkamıyoruz. Siz sakın gelmeyin pijamaskeliler. Aa, düşüyorum.
Tamam.
Düşüyorum. Yapıştım. Yapıştık. Yardım edin bize. Hayır hayır, gitmeyelim. Eğer gidersek biz de yapışırız. Öyle değil mi Baykuş Kız? Öyle değil mi Kertenkele?
Evet.
Hadi gidip bir çözüm bulalım buna.
Evet, bir çözüm bulayım.
Hadi.
Yapıştım.
Yapıştınız mı oraya? <laughs>
<laughs>
Evet, şimdi ne yapacaksınız bakalım?
Şimdi ne yapacaksınız gerçekten?
<laughs> Şimdi pijama askerleri de bunları kurduk.
<laughs>
Onlar da gelince buna yapışacaklar.
Tamam.
<laughs> Size gününüzü göstereceğiz.
<laughs> Nasıl?
Göreceksiniz bakalım Romeo. Göreceksin gece ninjası, göreceksin Aykızı. Evet, bu sizin yanınıza kalmayacak. <laughs> Hadi gidelim.
Nasıl, nasıl yapacaksınız?
Pijama askerler gelince onlar da yapışsın buraya.
Nasıl nasıl döveceksin diyorsunuz?
<laughs> Görürsün gece ninjası. Hadi gidelim.
Ama yapısıksınız.
<laughs> Hadi gidelim.
<laughs>
Pijama askerler de yapışsın.
Hı hı.
Iron Man. Örümcek Adam, biz geldik. Durun, gelmeyin. A, a, aman Allah'ım, bize de tuzak kurmuşlar, bize yapıştık. Sakın gelme Baykuş Kız. Sakın gelme.
Merak etmeyin, sizi tutacağım.
Nasıl kurtaracaksın bizi Baykuş Kız? Dikkatli ol.
Aa.
Hadi. Aa, muhteşem. Teşekkür ederim, beni kurtardın.
Önemli.
Aa, ben de kurtuldum. Teşekkür ederim Baykuş Kız. Teşekkür ederim.
Önemli.
Bu tarafa gelin, hadi bu tarafa gelin. Onları da kurtaralım. Muhteşem silahımızla onları kurtardık. Hadi.
Oo, ne yapıyorsun? Zaten çocuk.
Hadi, hadi, hadi buradan gidelim arabayı da alıp. Hadi arabayı da kurtarmamız lazım önce.
Hı? Evet. Ağlan tut baykuş.
Evet, kurtardık onu da. Hadi şimdi hep beraber çıkalım buradan.
Tamam.
Hadi.
Ben uçarak gidiyorum.
Yine biz kazandık. Galibiyet yine bizim oldu değil mi arkadaşlar?
Evet.
Şimdi sırada onlara gününü gösterme vakti.
Evet. Hadi gidelim. Bunlar nasıl kurtulmuş?
Bunlar nasıl kurtulmuş ben de anlamadım.
Bizim incisi der. Bunlar nasıl kurtulmuş?
Aman Allah'ım, inanamıyorum. Bunlar nasıl kurtulmuş?
Of, nasıl kurtuldu ayağı?
Buradan kurtulmak imkansızdı.
E, evet, itaatı.
Buradan kurtulmak imkansızdı gerçekten.
Evet.
Acaba nasıl kurtuldular, nasıl kurtuldular? Kesin pijama askerler kurtarmıştır.
Evet.
O <clears throat> sesi yakaladım sonunda.
Evet, biz oradan kurtulduk ve şimdi size gününüzü göstereceğiz.
Evet.
Biz de pijamaskeliler olarak yardım edeceğiz.
Ha?
Evet, şimdi bittiniz siz Romeo, Aykızı ve Gece Ninjası.
Evet, bittiniz.
Ne yapacaksınız bize, ne yapacaksınız? Sizi oraya yapıştıracağız. Al işte.
Yavuz. <laughs>
Baykuş Kız sen de yardım et. Geliyorum. Al işte. Al işte Gece Ninjası.
Ay beni düşürdün.
Şimdi daha bitmedi. Hadi kertenkele. Kaplanı getir.
Tamam.
Ne? Kaplan mı? Aman Allah'ım. Hadi biz buradan artık gidelim. Gitmeyin. Gitmeyin. Hadi.
Sizin cezanız mı? <laughs>
Ama lütfen böyle yapmayın. Lütfen. Lütfen. Evet yapmayın. Evet yapmayın. Ne gülüyorsunuz? Kaplan bizi yiyecek.
Yesin yesin.
Siz bunu hak ettiniz. Hem bizim gölümüze timsah attınız, hem de örümcek adamın arabasını alıp kaçtınız.
Evet, hak ettim. Evet.
Ama yapmayın, kaplan bizi yiyecek.
Yesin yesin.
Hadi hadi söyleyelim. O kaplan gerçek değil, oyuncak.
Evet.
<laughs> Bu da size bir ders olsun. Bir daha kimsenin, hiç kimsenin malını alıp gitmemeyi ve kimsenin canına zarar vermemeyi öğrenin.
Evet. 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 Evet.
Kimsenin yüzdüğü yere timsah atılmaz.
Evet.
Kimsenin arabası alınmaz. İyi insan olmayı öğrenin.
Evet. Evet.